Arka arka birinci oluyorum. Ey gidin.
Hangi arabayı alıyorsunuz?
Ya Tezeract ya da şeyi alıyorum ben. Aha araba alamadım lan. Ne? Aha burada.
Kaç saniye? 12 saniye var. Çabuk almam lazım lan.
Benim araba bak orange. Tamam mı? Benim araba hep orange.
Ey yavrum, en iyi araba bende var.
Araba seçemiyordum lan.
Bak bak bana biri vet yatırmış. İbo kesin sensin o fotoğraftaki.
<laughs>
İbo kesin veti sen yatırdın bana bak. Birisi bana 600'ü basmış oradan. İbo affetmiyor.
Aynen abi ben bastım.
İbo var ya bana vetten götürüyor İbo. İbo vetten götürüyor.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hani ben sonuncuyum ya lan.
Aha.
Bak şimdi bak. Ey yavrum ey. Çarpmadan oyna ana. Çarpmadan girmeden oyna. Arabayı çizdirmeyen bak para yapıyor sonra. <laughs>
Bak bak bu kim? Bu siyahlı kim?
Arabayı çizmeyen bak. Çizmeden oyna.
La bu kim? Bu kim? Oha la bu kim la sonuncu bana vuruyor?
Biri takla attı arkada ama.
Ulan seni. La la sonuncu ilk la daha nereye çarpıyorsun orada?
<laughs>
Sonuncu ilk şey aşkım bunlar gibi bunlar bizim gibi yarışmıyor.
Lan göt müsün lan sen?
Bunlar
Göte bak.
Aha, ben iyi yardırdım da.
sen sonuncu oldun la orada bak şurada şurada.
Ah! Ben bu arabayla <clears throat> çok iyi araba benimki. Ben birinci olamam.
O hayda o kim la o kim la?
<laughs> Benim araba yavaş ya.
Moruk bunlar sonuncu monuncu dinlemiyor. Bunlar arkada bile girişiyor.
Aa birileri ters döndü önde.
Az iki kez aşağı tuşuna bassana siz bir şöyle. Aşağı tuşuna.
Niye?
Aşağı yön tuşu var ya. Aşağı Richtung verstehen nach unten.
Şey, listeyi görüyorum daha kim biri kim şey. Görüp de o.
<laughs> Bekleyeyim az burada.
Oha 15.
Ben psikopata bağlıyım. Moruk ben geçtim birçok.
Aynen ben de ya. Acayip yavaş. Sonuncu.
Sarılı kim diyecektim o arada çarpmayayım diye bak kendim çarptım.
<laughs>
Sonuncu kimse çok pis geliyor arkamdan.
Ama bizim aşkın strekleri biliyor. Biz burada giren giren amanım aşkın gitti.
<laughs>
Aynen ondan kaç. Semih'den kaç.
Aa gördüm. Gördüm sizi.
Oha Semih ulan Semih ulan lan. Bu varık psikopata bağlıyor aşkım bunları. Bunlar var ya.
Uf, yanında gitme yani arabi ciziyle morgun arabi ciziyle. <laughs>
Ulan araba izledi, araba boku yedi. Arabanın tekeri kalmadı. Zaten Semih ya. Semih'i ben bir yakalayayım şurada bakayım. Önümdeki ne herhalde?
Arka tekerine vur arka tekerine.
O beni sonuncu yaptı iki kere lan.
Vallahi Ali hayırdır sen hep birinci gelirdin ne oldu?
Vay da. Vay aman koyayım.
<laughs>
Aynen. Ben sonuncuyum ya. Benim son.
<laughs>
Geçemiyorum lan. Ben auto geht nicht schneller.
İbo'nun veti de yattı. İbo'nun veti de yattı.
Sorma abi.
İbo'nun para da, İbo'da para da yoktu zaten.
Ah siktir.
Sen bayağı yatmazsın ha İbo. Ali abi diye hemen Ali abi diye.
<laughs> O kim uçtu öyle?
Lan Semih sen misin lan şu? Bu sefer af yok bak. Demit'ten affettim seni. Bu sefer af yok Semih. Bu sefer af yok. Semih miydi o? Semih sendin değil mi o? Bu sefer af yok. Beni sonuncu yaptın. Beni resmen sonuncu yaptılar. Şok. İki kere.
Lan bu araba nasıl dönüyor öyle ya?
<laughs>
30 kişi oldum mu ama ne kadar sağlam oluyor ya. Gel oluyor 30 kişi oldum.
İşte orada çıktın çıktın 30 kişi de. Çıkamazsan git.
Acayip oluyor 30 kişi. Ben
Ya. Ama host biz olunca kapatıyoruz ya. Hani unfair olmasın diye. Hadi ben bitirdim bekleyeyim size bakayım. Kim la o dönüyor? İbo İbo. İbo dönüyor var.
Ben abi ben bok yedim yine.
İbo normalde betten götürüyordu işi de. İşte. <laughs> Beni uçurdular İbo. Beni Semih uçurdu. İki kere sonuncu yaptı beni. Köprüden bile uçtum orada. Ama Need for Speed'den bile yani.
Tezeract. Kontrol biraz kötü de iyi gidiyor.
Gerek
Kriga'yla o çok sağlam ya. Yok sonra benim için şey geliyor. Trax. Trofade Trax diye bir araba var. Uf, o iyi.
o şey kaça? O senin dediğin VS şey kaça? Kaç para o VS bilmem ne. Onu ben görmedim hiç. O kadar araba var ki ama.
Oha!
Hepsi kumarcı baksana.
<laughs> Ben kendime yatırdım moruk zaten.
Hepsi kumarcı.
Kvoten iyiymiş senin.
Aynen.
2700 verdi gene.
2700 güzel para.
Bana oğlum şaka gibi. Wiederholen mu yoksa başka bir şey mi?
Ne yapıyoruz? Wiederholung ha? Wiederholung. Oder?
Abi,
Welche?
Egal nicht zu spät.
aa, ben değiştiremiyorum daha hala. Scheiße.
Ah, jetzt ist zu spät.
Şeyde yapabiliyoruz. Aktualisieren yapabiliyoruz. Ist das andere kommt. Dann machen wir dann da schauen wir mal.
Aynen, nächste Runde aktualisieren yaparız. Wenn wir nicht die Strecke kennen oder so.
Bizimki önden gitti ya, bu sıraki ezbere biliyoruz. Biz burayı 100 kere yarıştık.
<laughs>
<laughs> Paket yapayım mı pakete?
Benim için fark etmiyor.
<coughs> Fark etmiyor benim de. İstiyorsanız yaparım yani paket. Ergin'i Fatih'i en diyor. Onu az yapayım. Fakir, niedrig yapayım. Birazcık dursun orada. Demek Semih öyle. He? Semih'i ben bir uçurayım bir yarışta.
Bir kişi geldi ha.
Aha level 4'lük. O kaçmaz işte. Onda araba yoktur kesin. Kaçar mı o? Aha biri daha geliyor. İyi iyi böyle sağlam. Acayip çok kişi oldu mu action oluyor. Aa Sergin de geliyor.
Oha 567 ne? Sen en iyisi şey yap. Eigene Fahrzeuge en göster. Sonra tam başlayacaksın. Onu yine az yap, öyle başlar. O zaman kimse çıkmaz da.
O Sergin'i atabilirim bak 500'lük istiyorsun.
Yo, zaten eigene Fahrzeuge aus ne yapacak?
15 saniye kaldı. Gelen gelsin. Bakalım.
Aha. Bir daha geldi. Level 10.
Aha. 4 saniyede biri daha geldi.
Aynı Strecke.
Az iyi ki öyle.
Burada çıktın çıktın çıkamadıysan unut.
Ya öyle şey Semih'in yanından geçemedim zaten.
Ben moruk direktmen öbür taraf Gegenverkehr yolundan gidiyorum. <laughs> Bileyim burada çünkü birisi çarpacak %100.
Sonuncuyum dedim burada çarpmaz herhalde. La. Orada da uçuruyor da affetmiyor.
Yaşlı kurt, yaşlı kurt. Baktı hani yetişemiyor, indiriyor yaşlı kurt.
Bir <laughs>
<laughs> Bu nerede la, dur Crave diyoruz. Dur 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 dur. Nerede o?
Biz de bir tezerakt alalım yine de.
Eyvah.
Tezerakt.
Şimdi herkes tezeraktı alayım. <laughs>
Fix. Aha İbo gene yattın gene. Aha biri daha yatırdı bana parayı. Bak kim o? 3 kişi yatırdı bana parayı. Ne oluyor size?
Benim araba yanlış mı oldu?
Gizli gizli bana bet mi yatırıyorsunuz?
Niye gece? Ali niye hiç şey yapmadı morgen?
Doğru ona bakmadım ya. Ergene Fatih.
Aha.
Oha.
Çok güzel, çok güzel. Aa, fakiye yapmışlar.
Ben Nidrik yaptım. Nidrik.
Ne oldu ya? Vay.
Oha. Oha. Ne oluyor orada?
<clears throat> Biri geliyor ha.
Aşkın o benim bak. O benim, o benim. Beni bilin.
Dur. <laughs>
Beni bilin. <coughs> Biz 30 kişiyken moruk aşkından var ya iş verdi 5-6 günde birinci bir. Öyle bir taktikle gidiyoruz ki var ya. 30 kişi bile moruk durduramıyor bizi.
Ama gece değişik görünüyor la ekran hani.
Aynen.
Anders, ganz anders. Aha birisi girdi ya la arkamda. Aha, aha benim araba komple total şu an. Sigortayı gönderirim size. Sigortayı göndereyim ama. <laughs> Resmen sonuncu yaptılar ya la beni.
Ulan sen ne zannediyorsun? Ben Demit'te nasıl sonuncu oldum ya? Aa üçüncü oldum.
Bak şimdi geliyorum, sinirlendim.
Üçüncü oldum sonuncu gibi geldi bana yani o kadar.
Sinirlendim, yardırayım şimdi. Hadi oğlum. Bzzz, tıs, tıs. Turboyu aç.
Veriyoruz ya ama. Tamam az daha yaklaşıyorsun zaten. Hep daha çok yaklaşıyorsun.
Siz orada girin birbirinize girin orada arkada.
Ha bak verdik.
Burasına kesin birisi gidiyor bak şimdi. Burada birini götüreyim şimdi bak.
Aha birisi şu jetzt zu diyor lan. Birisinin arkadaşı Beatrice mi yapıyor?
Aynen. Lan göt bir rahat dursana vinç atını ver.
Kaç saniye? 10 saniye fark açmışım bak. Şimdi var ya buradan daha yarışı verirsem şok.
Vay ne yaptılar?
Vinç at vermesen öyle olur. 10 saat dedik vinç at ver adam gibi biz de verdik.
Acayip girdim koy.
Ulan Aşkın gene geldin he.
Geldim de yetişemeyeceğim gibi gözüküyor.
Şşt, İki kişi uçtu ama.
Ya.
Bana yakışan bir sayı.
<laughs> Çarpa çarpa gider.
<laughs>
<laughs> Check, checkpoint'u unuttun he.
Direkin üstüne basık tut, basık tut.
Tamam ya bu tur benim.
Ya üf. Ulan ne güzel üçüncüydük, altıncı olduk ya.
Ulan normaldir öyle.
Ya bu Tesseract ne biçim arabaymış böyle hiç dönmüyor ya.
Kuvve de çok kötü ya.
Kuvvelerde dikkat edeceğim.
Acayip kötü kuvveler ya.
Hiç dönmüyor ya Gove'de.
Aynen ya leş.
Spoiler yok ki arkada. Spoiler olmadığından göt kayıyor hemencek.
Acayip berbat.
Söv. Aa, beşinci olabilirim belki.
O kim Semih?
Aa birisi uçtu. Semih uçtu yine.
Aha Semih köprülerden havada karada her tarafta uçuyor.
Hem de nasıl uçtu.
Tezerakt'ı aldın öyle kolay mı Tezeract? <laughs> Sen en iyisi neyi al biliyor musun? Ben sana söyleyeyim bak. Kriga. İnanma sen bak Kriga'yı al bak. Güven bana. O kuvvelere kaymak gibi giriyor. Niye bende? Tamam buradan da uçayım devam. <laughs>
<laughs> Gazdan çekecek ayağını adam dümdüz yardırıyor ama. <laughs>
Ama Strecke'yi de abi işte biz ezbere biliyoruz ya. Benim şimdi Bruce'da Türkiye bayrağı olmazsa yani ben bu gafi yerim ben. Lobiden çünkü lobide yoktu Türkiye bayrağı UF ile. Bak yine yok öyle amına koydum.
Yani hiçbir şey yok şu an.
O var var. Bende var.
Tatum bile yok.
Var ha bende yok öyle amına koyayım böyle. Bu bir şey.
Ben ben de Türk bayrağı senin şeyinde var. Göğsünde.
Göğsüm işte bende hiçbir tarafta ne arabada ne de göğsümde göster.
Göğsünde bir de kolunda vardı bende.
Aynen öyle. Göstermedi bana.